Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldu. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldu. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylemesine maviydi. Kör oldum. Taşlara gelince, hamam taşlarına, taşlar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taşlarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi. Bir şey gibi kötü. Yüzümden ummazdım bunu, kör oldum. Siz hiç sabunluyken ağladınız mı? Sevgi, saygı, özlem ve rahmetle.